Merhabalar sevgili takipçilerim. Bir Demet Örgü kanalına hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte bugün e, ajur çalışması nasıl örülür bunu çalışacağız. Şurada daha önce çalışmış olduğum ajurumuzu hep beraber incelemeye geçelim. Evet, şöyle bir ajur. Burada haroşalar kurulmuş. Burada ajurumuz, örneğimiz kurulmuş. Arasına tekrar haroşalarımız, tekrar e, ajurlu örneğimiz ve burada tekrar haroşalarımız ve örneğimiz, tekrar haroşalarımız. Bu şekilde örgümüzü e, hep birlikte öğreneceğiz. Bu örgüyü ben bebek yeleklerinde, hırkalarında, yetişkinlerde, e, her yerde kullanılabilir bir modeldir. Güzel bir çalışmadır. Şöyle arkasını inceleyelim. Evet, haroşalarımız, e, ajurumuz yani örnek bölümü. Şurada da örneklerimiz. Evet. Şöyle arkasını inceleyelim. Haroşalarımız, örneklerimizin arka yönü ters şeklinde. E, tersle haroşa birbirine çok benziyor ama bunu örgü bilenler, yani biz artık tersle haroşanın farkını ördükçe nasıl e, öğrenmiş olduk. Hemen şöyle e, tekrar bir bakalım. Güzel bir çalışmadır. Çok severek e, ördüğüm bir çalışmadır. Daha önce kendime de e, bir yelek çalışmıştım. E, severek giyiyorum. Evet. Şimdi şurada hemen daha önce e, yirmi altı ilmekle bir çalışma haroşa, önceden lastik olarak haroşamı uygulamış oldum. Direkt örgümüze, modelimize geçelim kolaylık olsun diye. E, vaktinizi çok almadan kısa kısa e, anlatmak istiyorum. E, aradaki e, haroşaların, buradaki haroşalarımız çok geniş. E, vaktinizi almama adına ben daha az haroşa kullanacağım. Hemen iki haroşa ve e, hemen ajurumuza geçeceğiz hep birlikte. Evet, başlayalım arkadaşlar. Hemen kenar ilmeğimi boş olarak alıyorum. Hemen iki tane ilmeğimi düz olarak haroşa oluşturuyorum. Hemen bir tane ajurumuza geçtik. Bir düzümü örüyorum, ikinci düzümü örüyorum. üç ve dört. Şimdi bunların ilmeklerin yerini değiştirerek, yani sağa doğru kesim yaptığım için ilmeğimin yerini değiştiriyorum. Siz de örmeye göre değişir ama ben böyle elde ördüğüm için bunu değiştirmem gerekiyor. Ondan dolayı değiştirerek yerlerini ikisini birlikte kesmek istiyorum. Evet, ikisini beraber kestik. Hemen üzerine bir ilmek alarak düz örgüme geçiyorum.
Hemen ortada düz bir şerit olarak gideceğiz. Şimdi düzümü ortada ördüm. Tekrar ilmeğimi alarak hemen yan tarafta kesim yapıyorum. Ajurun sol tarafını uyguluyorum. Burada ilmeğimi değiştirmeme gerek yok. Zaten o yöne doğru kesmiş oluyorum. Evet. Tekrar iki ilmeğimi, örnek ilmeğimi hazırlamış oldum. Ee, ikisini birlikte keserek bir ilmek elde ettim. Ee, ve ikinci, üçüncü, üç ilmek şu anda e, elimizde bulunmakta. Ve diğer iki ilmeğimi de haroşa olarak öreceğim. Evet, bunu haroşa olarak ördüm. Evet. Tekrar ajurumuza geçtik. Bir düzümü örüyorum, ikinci düzümü örüyorum. Ne yapıyorum? Az önceki işlemi tekrar uygulayarak, yer değişikliği yaparak kesim yapacağım. Bir ilmek eksiltmiş oldum. Dört ilmeğimizi üç ilmeğe ne yaptık? Düşürmüş olduk. Ve üzerine alalım. Hemen düz şeridimi koydum. Tekrar üzerine alarak iki ilmeğimi birlikte kesiyorum. bir, iki, üç, evet. üç ilmeğim oldu. Burada iki haroşamı koydum. Evet, iki haroşam ve kenar ilmeğim. Bu sıramızı bu şekilde örneğimizi kurduk. Şimdi dönelim arka yönüne. Hemen kenar ilmeğimi boş olarak örüyorum. Hemen bu iki ilmeğim geldi. Bunları haroşa olarak düz şeklinde örüyorum. Diğer ilmeklerim ajur ilmeklerimdi. Hemen bu ajur ilmeklerimi bir, iki ve üç. üç tane ördüm. Ters olarak ördüm. Hemen artırılmış ilmeğimi de ters olarak, e, ortadaki ilmeğimi de dire, e, şerit dediğim direkt olarak yukarıya çıkacağımızı da ters örüyorum. Tekrar gene artırılmışımı ne yapıyorum? Ters örüyorum ve bir ilmeğim, iki ilmeğim, üç ilmeğim, bunlar ajur ilmeklerim oluyor. Çünkü burada karıştırmayalım. E, haroşa koyacağımız için birbirine çok benzediği için e, burada karıştırmamamız gerekiyor. Hemen iki ilmeğimi ne yapıyorum? Haroşa olarak düz örüyorum.
Şöyle bir ilmeğim, ikinci ilmeğim, haroşamı koydum. Tekrar ne yaptık? Ajurumuza gelmiş olduk. Hemen bir tersim, iki tersim ve üç tersim. Hemen yanında ajurum geldi, arttı. Tekrar düz ilmeğimi ters olarak örüyorum. Ee, tekrar ajurum. Şimdi üç ilmeğimi gene te-, ters olarak bir, iki ve üç. Ne yapıyoruz? Bu iki ilmeğim haroşaydı. Bunu karıştırmıyoruz. Ara aralarına haroşa koyduk. Ben diğer kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Evet, arka yönünde bu şekilde kuruyoruz. Tekrar dönelim. Hemen kenar ilmeğim, haroşam. Evet, haroşamı ördüm iki adet. Ne yapıyoruz şimdi? Burada eksiltmelere, bir taraftan eksiltmelere devam ediyoruz. Bir taraftan da artırma yapıyoruz. Tekrar örneğimizi kurma adına. Hem eksiltip hem artırıyoruz. Yani burada ilmeklerimiz artmıyor. Çünkü kes, kestiğimizi artırıyoruz. Kestiğimizi artırıyoruz. O şekilde devam ediyoruz. Hemen baştaki ilmeğimi örüyorum. Düz olarak ajura geldik. Şimdi ne yapıyorum? Burada bir tane ördüm. Eksiltmeye geçiyoruz ya. Bunları yer değişikliği yapıyoruz. Hemen ne yaptık? Evet, ikisini beraber kesmiş oldum. Hemen yanından artırıyorum. Hemen ajurumu devam ediyorum. bir, iki, üç. Tekrar üzerine artırıp hemen bunları değiştirmeye gerek yok. Yönüne göre kesmiş oldum. İki ilmeğimi kestim ve bir ilmeğim. Şöyle görelim. Evet. Bakın. Evet, yavaş yavaş örgümüz meydana çıkıyor arkadaşlar. Tekrarlayalım bunları. İki ilmeğim haroşaydı, ara ilmeğim. Evet, ajurumuza geldik. Bir boş, bir düz. Hemen ikisini çevirttirerek kesim yapıyorum. Evet. Üstüne alıyorum ve ajurlarımızı bir, iki, üç şeklinde artırdıklarımız üç tane ilmeğimizi oluşturmuş olduk. Ve üzerine alıp ikisini kesiyorum ve bir ilmeğim, haroşalarım. İki haroşa, burasını karıştırmayalım ve kenar ilmeğim. Hemen inceleyelim. Şöyle bir bakalım. Evet, yavaş yavaş meydana çıkıyor. Dönelim.
Hemen kenar ilmeğim. Haroşalar. İki haroşa. Burada karıştırmamak gerekiyor çünkü tersler de haroşaya benzediği için buraya çok dikkat edelim. Ne yapıyorum? Kenar ilmeğim iki haroşamı ördüm. Diğerlerini ters örüyorum. iki ve artırılmışla üç ilmek oldu. Devam edelim. dört, beş, altı, artırılmış yedi ve sekiz. Ne yaptık? Hemen buradan da inceleyelim. sekiz, bir tane daha dokuz tane ilmeğimizi ne yaptık? Ee, ters olarak ördük. Ön yüzümüzden de düz olarak çıkacak. Şöyle ar- arka yönüne de bakalım, inceleyelim. Yanlış gitmemesi adına şöyle bakalım. Dönelim. Tamam. Evet. Ne yaptık? Evet. Şimdi sıra neredeydi? Ajurla, e, haroşalarımıza geldi. Ajurlarımız bitti. Ne yaptık? İki haroşamızı örüyoruz. Hemen ben arka yönüne de bakmak istiyorum. Ee, yanlış olmaması için. Evet, ne yapıyoruz? Hemen terslerimi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz olması gerekiyor. Evet, dokuz, evet dokuz ilmek tersimizi ördük. Hemen e, haroşamı örüyorum ve kenar ilmeğim. Dönelim ön yüzüne. Şöyle görelim. Evet. Örgümüz yavaş yavaş çıkmaya başlıyor. Hemen baştaki ilmeğimi boşalıyorum. Tekrar haroşalarımı örüyorum. Evet. Burada artık sonuncu ilmeğimi de kesmek istiyorum. Ne yapıyoruz? İkisini birlikte. Evet, ikisini beraber kesip ne yapıyorum? Tekrar ajurumu uyguluyorum. bir, iki, iki, üç, üç, dört, beş. Tekrar ajurumu alarak ikisini beraber kesiyorum. Bakın zaten ortaya çıkmaya başladı. Evet, hemen haroşamı örüyorum. İki haroşamı. Hemen tekrar ikisini birlikte ilmeğimi değiştirerek ne yapıyoruz? Kesiyoruz. Hemen üzerine alıyorum. Evet, bir, iki, üç, dört ve beş. Beşinci ajurum. Üzerine alıyorum. İkisini birlikte kesiyorum. Ve iki, iki haroşam ve kenar ilmeğim. Şöyle bir inceleyelim. Evet. Hemen arka yönünü hızlı bir şekilde geçmek istiyorum. Evet. Ne yapıyorduk? Haroşalarımız haroşa, diğerlerini ters olarak örüyoruz arkadaşlar. Evet. Şimdi burada tekrardan e, örneğimizi kurmak istiyorum. Evet. Haroşamı, iki haroşamı ördüm.
Şimdi burada örgümüzü tekrardan kurmaya geçiyoruz. Şu şekilde. Şöyle görelim. Evet. Şimdi ortadan, orta yönünden e, tekrar ajurumuzu kurmaya başlayacağız. Hemen birlikte devam edelim. Bir düz, iki düz. Evet. Şimdi şuradan tekrar kesim işlemine geçiyoruz. Hemen ikisini birlikte kesiyoruz. Ve üzerine alıyorum. Tekrar orta direğimden direğimi oluşturuyorum. Tekrar üzerine alıp ikisini birlikte kesiyorum. Tekrar ne yapıyoruz? Evet. İkisini birlikte kestim. Birinci ilmeğim ve ikinci ilmeğim. Evet. Buradan tekrar ajurlarımızı kurmuş oluyoruz. Şurada e, hızlı e, geçtiğim için bunu hemen şuradan ilmek e, ilmeğimi düzeltmek istiyorum. Bu şekilde. Hemen bunu da şuradan düzeltmek istiyorum. Haroşalarımızı düz olarak ördüğümüzde ne yapmamız gerekiyor? Bunu düzeltiyoruz. Burada düzeltme işlemini de görmüş olduk arkadaşlar. Evet. Hemen iki haroşamı örüyorum düz olarak. Hemen buradaki bir düzüm, iki düzüm ne yapıyoruz? İkisini birlikte alarak kesim yapıyoruz. Tekrar ne yapıyorum? Üzerine alarak orta direğimi örüyorum. Tekrar üzerine alarak ikisini beraber örüyorum. bir, iki ve üç oluyor. Tekrar haroşamı örüyorum. Ee, burada tekrardan ne yaptık? Örneklerimizi, ajurlarımızı e, kurmayı oluşturduk. Şöyle inceleyelim. Şöyle inceleyelim. Evet. Ne yaptık? Şuradan, şuradan oluşturduk. E, ajurumuzun orta direğinden ne yaptık? Tekrar ajurlarımızı oluşturmaya başladık. Arada haroşalarımızı ördük. E, hem kestik hem artırdık. Bu şekilde örneğimizi hep beraber öğrenmiş olduk. Peki.
Ben sizlere, hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Beni izlediğiniz için. İzlemeye devam edin, abone olmayı unutmayın, beğeni yapmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. İyi günlerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.